Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara nasıl devam ediyoruz biliyor musunuz? Dümdüz. Dümdüz abi. <laughs> Çünkü abi tamam anladık trolleri çok seviyorsun. Abi tamam anladık trapleri çok seviyorsun. Ama düz Bed Wars'ta istiyoruz dediğinizi duydum. Yorumlarda onu hissettim. Daha doğrusu çok yazmıştınız. Ben dedim ki dümdüz o zaman izleyicileri kile doyuracağım bir
Bu nedir lan?
İzleyicileri kile doyuracağım bir oyun olsun istedim. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şimdi şu rakip... Aa, elmayı niye yemedim lan ben? Elmayı niye yemedim lan ben? Elmayı niye yemedim ki ben? Keşke elmayı yeseydim. Anam <laughs> ya işte.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, elmayı neden yemedin sorusunu sordunuz. Konsantrasyonum bozulmuş diye bir bahane ile ortalığı geçiştirsem, hı? Ortalığı öyle geçiştirsem, şu rakibi öyle elesem nasıl olur? Güzel olur. Niye unuttum ben o elmayı yemeyi? He? Neyse tamam hadi devam. Kardeşler, dostlar, arkadaşlar, hızlı bir şekilde buradan mid'e doğru uçalım. Mid'deki emerald'larımızı ve diamond'larımızı alalım, geri dönelim. Rotasını değiştiriyor, rotasını, o rotasını değiştiriyor ya çapraz speed build. Ona sinir oluyorum ben. He. Hadi gidelim arkadaşlar, mid'i alalım ve ondan sonra base'imize dönüp rakiplerimizin içinden geçelim. Efsane bir like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kaç bin like olsun? Bir beş bin like olsun gerçekten, bakın beş bin like olmazsa en sonunda küseceğiz yani. Çattır çuttır bütün base'lere uça uça oynayacağım. Evet uçuyorum ben. Uçan at. Direktman koruma keskinliği basıyorum ve ardından buradan kazmayı baltayı alıyorum. Altın elmayı alıyorum. Geliyorum. Ne olmuş oraya? Boom. Selamun aleyküm. Yeni geldim bak buradayım. Ne oldu? Ana. Bak bak bak. Orada birbirleriyle kapışıyorlar bak. Hı? Sen aşağı atlayacak mısın ha? Aşağı atlayacak mısın sen? Aman da aman. Aman da aman. Aa, stick lan o. Ya. Ender Pearl'üm vardı. Ender Pearl'ümün olduğunu unuttum. Evet. Ender Pearl'üm vardı ama ben o Ender Pearl'ü niye atmadım biliyor musunuz? Sırf komik anlar çıksın da herkes gülsün eğlensin diye.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde tekrardan middeyiz. Neden bana bu eziyeti çektiriyorsun sevgili şey, neydi o rengin adı? Bak videoya beş bin beş yüz elli beş like istiyor bak insan insan. İki tane daha pearl alacağım. Hiç umurumda bile değil. Pearl'ler dünyası. Gelelim hemen burada iki tane pearl aldık. Hemen bu şekilde ve böyle.
Evet, bazen böyle şeyler olabiliyor. Ben de şu sandalyeme bir yerleşeyim. Bu nasıl olabiliyor ya? Bu ne biçim bir... Sinirden konuşamadım. Bu nasıl bir bug'dır lan? Sen kamera şakası mısın abi? Bu nasıl bir bug'dır ya? O bize gelecek, bak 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 bak. O bize gelecek ki şimdi. Şöyle hızlı içtik. Zıplamayı içtik. Görünmezliği de içelim. Şöyle yapalım. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak görüyorsun. Şimdi o reis. Ya sen hayırdır ya. Ya sen hayırdır ya. Dön bakayım lobiye. Şimdi kim kaldı? Sarı o ne oğlum lan, dağlardan taşlardan derelerden tepelerden geliyorsun kardeşim. İlerliyor. İlerliyor.
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
İlerliyor. Ulan arkadaş ben bu ateş topunu attığım yerde niye rakip yok ya? Bu ateş topunu attığım yerde niye rakip yok? Bu ateş topu niye yamuk gidiyor arkadaşlar? <laughs> Gözünüzü seveyim. Bu ateş topu niye böyle yamuk gidiyor ya? Böyle olmaması lazımdı ama <laughs> niye böyle oldu anlamadım ben. Zıplamaya içtik ya. Bak şimdi. Ebik hareketler. Bum.
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Evet arkadaşlar, bazen görmüş olduğunuz gibi böyle olaylar yaşanabiliyor. Bazen görmüş olduğunuz gibi böyle şeyler yaşanabiliyor. Suyu da kapatalım bari de. Kapatmaya bile gerek kalmadı gerçekten. İkinci part ile kaldığımız yerden devam. Ve şimdi dediğim gibi ilk partta söylemedim, onun farkındayım. Videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki videolarımıza like atın ki kanalımız çok hızlı bir şekilde yükselsin. Bunları yapmazsak olmaz. Neden? Çünkü yükselme durur ve Eşudayı rip, Eşudayı G G, Eşudayı iptal, Eşudayı patates. Hadi bakalım gidelim yan tarafa doğru. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yan tarafta kimler varmış? Aman da aman. Aman da aman, yan tarafta kimler varmış? Evet geliyoruz. Hop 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 hop. Uç oğlum, uç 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 uç. Aa, arkamda. Tutundum. Ahtapot. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Aha, hayır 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 hayır. Aha. Ne oluyor lan? Şşt, şşt, şşt. Yavaş lan, yavaş lan. Yavaş. Yavaş lan. Yavaş lan. Yavaş oğlum, yavaş lan, yavaş yavaş. E. Lobiye de noob. İşte bu kadar be. Ego'da kasıldığına göre mide gidebiliriz. Midde kimse var mı? Olmasın. Kim aldıysa çabuk yere bıraksın bunları. Bari diamondları bana bırakın. Atarım. Atar mıyım? Sekmedi. Sekmedi ama sektiriyoruz. İşte bu. Diamond setli. Gülle gülle sana elveda.
Sus lan!
Herkes kendi yoluna. Uy, şarkı söylüyorum, ne güzel şarkı söylüyorum lan. Mehmet neredeymiş? Pembe orası, aqua orası. Evet gördüm. Evet gördüm gördüm gördüm. Hem buraları toplamalıyım. Buraları topladıktan sonra Mehmet kardeşime doğru gitmeliyim. Mehmet kardeşim bak ne oldu görüyor musun? Bir saniyenizi rica ediyorum. Ben Mehmet'e gene rekt atarım. Ben Mehmet'e gene rekt atarım, sıkıntı yok. O konularda alışkınık biz zaten. Yani o konularda iyi yük biz. Mehmet'i şişlemiş de. Mehmet. Mehmet'i şişlemiş de. Hadi şişleyin Mehmet'i. Mehmet'i şişlemiş de. Evet. Mehmet'i aldılar. Ben de beleşe konacağım şimdi arkadaşlar. Ben hala görünmezim bu arada, farkındasınızdır. Ben oraya bir konayım. Anam bana vurdu ya. Bana bana vurdular ya. Bana ne oldu ya? Bana vuruldu. Mehmet dur. Arkadaşlar. Uy. Clean up. Sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. Kaldığımız yerden üçüncü partla devam. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru ulaşalım. Yoksa kanal olduğu yerde sayar. Değil mi? Hadi bakalım. Yan tarafa doğru geçiyoruz. Bir de beş bin like'ı da yardırın lütfen. Yardırın. Hızlı bir şekilde yan tarafa doğru. Poyraz görüyor musun? Bak ne güzel build yapıyorum bak. Poyraz.
Gönder biz de gidelim ağam.
Anam. Adam bana vuracaktı. Beni çok sevdi, vurmaktan vazgeçti. Adam bana vuracaktı, vurmaktan vazgeçti. Ne oldu, biz orada ne yaşadık ya seninle? Ben hızlı bir şekilde gidiyorum base'ime, alıyorum setimi, gidiyorum bir de alıyorum emerald'larımı, diamond'larımı ve rakiplerimin içinden geçiyorum. Arkadaşlar kırdım kaçtım. Ni ni çok fazla malzeme var üzerimde.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Küstü lan galiba. <laughs> Galiba küstü arkadaşlar. Dur bir dakika. Pıt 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 pıt. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor bir dakika?
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Hey hey hey, sakin sakin sakin. Kırın hadi beni. Kırın, sakin, sıkıntı yok. Hey bir dakika bir dakika. Niye kırmadı beni o? Beni niye kırmıyorsun sen?
Agresifim, kompleksliyim.
Aa, bedimi kırmadılar. Kırmadılar, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun kardeşim? Gel gel. Ha gel. Ha gel la. Ha, gel. Ha. Gel hadi. Ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım ben ne olduğuna dair. Oyunlar çok garip ilerliyor bugün. Ne oluyor lan? Onun base'ini savunmaya mı gidecek? Aa, o da onu kırdı, ben de bunu kırayım. Gerçekten çok garip bir oyun oluyor. Acayip komik. Komik bir oyun. Komik komik. Dur ben de o zaman fırsat bu fırsat. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiç anlatmıyorum. Kalitenin bir numaralı adresi. Eşi Dayı Taktik Merkezi.
Hık. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor? Kalitenin bir numaralı adresi. Eşi dayı taktik merkezi. Tamam, güldük eğlendik yeter. Tamam, güldük eğlendik yeter. Hadi güldük güldük eğlendik yeter, hadi tamam yeter. Fazla gülmeyin hemen. Ne öyle? Sevgili dostlar, sevgili kardeşler. Gerçekten bugün oyunlar bir acayip oluyor. Dümdüz dedik. Tamam, düz oynayacağız dedik. Ama bu kadar da komik anın çıkacağını ben tahmin etmiyordum ya. Ben bunun montajını var ya. Abav! Komşum bize yan taraftan gelecek mi? Gelemeyecek çünkü düştü. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Evet. Evet. Geldik. O ne? O ne? O ne? Ay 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 aman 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 aman. Rina rina rina. Cimfa liga liga liga. Gerçekten çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Oğlum bak, azıcık insana benzeyin. Azıcık insana benzeyin ne olur he. Tamamdır, güzel oldu. kırk saniye geçmiş. Demek ki üç tane çıkmıştır burada. iki tane, iki tane çıkmış. iki tane çıkmış. Ne üçü? Üçü karıştırma hemen dur. Hemen ne üç çıktı falan diye izleyicilerime kızıyormuşum. Ben böyle pislik bir insan ne zaman oldum acaba? <laughs> Mide gelen kim lan? Haydi. Kardeşim bizimle mi uğraşmak istiyorsun ha? Bizimle mi uğraşmak istiyorsun? Bizimle, bizimle. Benimle lan eşoyla mı uğraşmak istiyorsun? Ha? Beni gerçekten gidip kırmak yerine benimle böyle uğraşıyorsun ya. Gel. Gel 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 gel. Gel benimle uğraş gel. Gel benimle uğraş gel gel. Gel benimle uğraş gel. Gel. Gel gel benimle uğraş gel. Gel benimle uğraş gel. Aynen blok koy. Blok koy benimle uğraş. Evet blok koy benimle uğraş gel. Noob.
Agresifim. Kompleksliyim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz Eşu dayınız tam bir beygir ya. Yani kanalı ilk defa gördün. Geldin beni çok sevdin veya sevmedin. Abone ol oğlum. Belki ileride seversin. Ne var yani? Bir abone ol ya. Bir like at, bir, bir bak bakayım kanalı bir incele. Diğer videolarımıza da bak ya. Kıvam, kıvam. Tövbe estağfurullah kıvam. Ama böyle kıvam çok güzel ya. Bunun kıvamı çok iyi. Ben buna ne yapsam? Ben buna bunu içeyim. Ben bunu bunu da içeyim. Böyle yapayım. Böyle geleyim. Sonra ardından böyle zıplayayım. Oh. Anam benim görünmez olduğumu biliyor. Düştü galiba. Nihi. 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 Eğleneceğim. Eğleneceğim. Bak buradayım. Eğleneceğim. Eğleneceğim. Bir dakika, diamond kılıç alacağım. Ben o kadar malzemeyi boşuna mı topladım? Oh. Bunları da alacağım. Şş bak. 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 Bir dakika kıralım. Gel. Bağır. Gel bağır.
Ben aslında yok.
Nihi. Kafası karıştı. Nihi. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atarsanız, abone olursanız, bildirimleri açarsanız beni hem çok desteklemiş hem de çok mutlu etmiş olursunuz. Bu kalpler sizin için. Bye bye.